Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere
Birlikte tahmin yapacağız arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda yapmıştık arkadaşlar. Berk diyordu bana bu kartta ne var? Ben Arda Güler demiştim ve Real Madrid Arda Güler'i almıştım.
Evet, bakalım bu kartta ne var oyununa başlayalım o zaman.
Ama evet, o zaman başlayalım.
Yıldız kramponlar.
Bugün arkadaşlar iki kutumuza da evet, mekanik adamlar,
Bir dakika. Bugün iki kutuyu daha emekli ediyoruz. Evet.
Ben atayım.
Evet.
futbol ateşi. O zaman bunları atıyoruz.
Evet, iki kutuyu daha emekli ettik.
Evet.
Elimizde 2, 4, 6 kutu kaldı.
Evet.
Evet, bugün yine kartı tahmin et, futbolcuyu tahmin et diyoruz.
Evet. Tamam. Evet.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Mesela Yıldız kramponlar mesela Arda Güler Real Madrid tarihi çıktı. Kimi direkt alıyorsun. O.
Evet, tahmin
Evet.
Şimdi Yıldız kramponlar.
etmen lazım. Evet.
O zaman yıldız kramponlar.
Evet, yıldız kramponlardan başlayalım.
İkimizde de Messi var.
Bir dakika bekle bakalım. Ben Enes tahmin et.
Mane.
Mane dedi orada, evet
Ve
Zidane, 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 Zidane.
baktı. Bir dakika, Hernandez, Zidane, Real Madrid Zidane çıktı. Abdülkadir Ömür.
evet.
Şöyle evet, sen tahmin et bakalım Berk.
Sen tahmin et kardeşim.
Sergio Ramos.
Sergio Ramos, çok ilginç bir tahmin.
Ve Drogba.
Ah be. Olsun, Didier Drogba, Cemal Musiala, Diogo Jota. Drogba'nın Metin Oktay selamı olan hali çıktı. Evet, şöyle şu kartları biraz geri itelim.
Hagi de olsa var ya, Hagi de güzel olur.
Evet, tahmin et.
Hagi.
Hagi dedi.
Ve ah be.
Ya zannetti ki Berk ona tiyo verdi. <laughs> Evet.
Ya normalde de Hagi diyecektim de o dedi.
Evet.
Evet.
Hagi çıkıyordu. Evet, o da Metin Oktay selamıyla Hagi çıkıyordu bunda da.
Evet, tahmin et kardeşim.
Evet, Berk tahmin.
George Hagi.
George Hagi dedi.
Ve Alex de Souza.
Oo, evet, kıyaslanan en büyük rakibi Hagi'nin Alex çıktı.
Arkasındaki resimde de Drogba var.
Evet, Hagi, Alex burada var.
Evet.
Evet.
Evet, şöyle koyalım.
Şimdi Fatih.
Şimdi bir dakika sen, evet tamam, hemen açalım.
Şimdi futbol ateşi bitti.
Evet.
Futbol ateşini bitirdik.
Evet.
Futbol ateşini seviyorduk.
Ben tahmin edeyim.
Çok güzeldi.
Bakalım yeni transfer, son transferleri nasıl olacak?
Tahmin
Bellingham.
Bellingham dedi.
Bellingham dedi ve Zaniolo, Xavi, Volkan Demirel.
O Zaniolo, Volkan Demirel, Xavi.
Senin bu kartta en çok çıkarttığın futbolcu Pele diyorum ya.
Evet, senden bir.
Ve ah be Bellingham ya.
Oo. Eto çıktı. Aslında bu kartta Eto da çok çıkıyordu. Evet, Eto, Bellingham, Demiral.
Evet.
Merih Demiral. Evet.
Evet.
Ne olmalı?
Şöyle.
Futbolcu çıkan Bellingham diyorum yine.
Ve ronaldo Lefter Gedson.
O Ronaldo Lefter.
Aa.
Evet. Gedson Fernandes, Ronaldo Lefter.
Evet.
Arkadaşlar bu videoyu izlerken içinizden siz de tahminde bulunun.
Evet.
Eğer doğru tahmin yaparsanız videonun altına hangi dakika saniyede hangi futbolcuyu bildiniz yazın.
Evet. Evet. Durdurup durdurup bilin arkadaşlar.
Evet.
O zaman Bellingham. Ve ah
Bellingham.
Gomez de Jong.
be.
O Mario.
Cortaz, ama Cortaz çok da nadir çıkıyor yani.
Evet, Gomez, Courtois, De Jong. Evet.
Şimdi Süperstar'ın tekli hali.
Acaba videoda tahmin eden oldu mu? Merak ediyorum. Yoruma yazsınlar.
Jack Grealish. Ve o Ronaldo.
Ronaldo çıktı. Portekiz Ronaldo çıktı.
Evet. Niye sevinmiyorsun kardeşim?
Evet.
O Ronaldo.
Coman çıktı. Kimmich.
Evet.
Evet.
Tahmin et.
Tahmin et bakalım.
Bellingham.
Bellingham dedi ve Ronaldo.
Ronaldo. Evet, bir Ronaldo daha çıktı. Bu sefer şöyle sınırları ayıralım.
Evet.
Çünkü videonun sonunda kadrolara da bakacağız. Kimin kadrosu güzel, kimin kartı daha fazla.
Jamal Musiala diyorum. Ve o yine Ronaldo.
Cemal Müslü. Yine Ronaldo.
Evet.
Berk'in bildiğimiz klasik huyu, arda arda böyle kartlar çıkartma huyu var.
Yine Ronaldo diyorum.
Yine Ronaldo dedi.
Ve tutmaz kardeşim.
Bilin bakalım.
Benim öyle bir huyum yok.
İbrahimovic olsun. Bu da çok güzel bir kart. Di Maria, Zlatan İbrahimovic.
Evet, çok güzel. Evet.
Şimdi mekanik damlar.
Mekanik adam.
Bantlı.
Ha, bantla evet.
Hadi bakalım.
Bu kartı da uğurladık.
Bantlı da
Eski mekanikti.
Artık bir dahakine böyle bantlı yapmasınlar ya. Şöyle kolay açılanlardan yapsalar.
Tahmin et.
Haaland. Ve dur dur evet.
Haaland dedi. Bak bak tahmin. Bir dakika, bir dakika.
Hatam var. Riyad Mahrez'i gördüm. Evet.
Evet, Riyad Mahrez'i görünce evet tamam, saymıyoruz.
Kabul etmiyorum o yüzden.
Bir kartları Berk'cim şöyle hiç açma. Çünkü buradan gördüğü zaman artık yanındaki oyuncuyu tahmin edebiliyoruz. Hep aynı kartlar çıktığı
Evet.
Evet.
için.
Evet.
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 Tahmin et kardeşim.
Evet.
Şöyle.
Bak böyle yap. Evet, Enes'inki gibi.
Puskas.
Puskas dedi.
Puskas çok ilginç bir tahmin. Of.
Sergen Ronaldo Buffon.
Evet, Sergen güzel bir kart çıktı sana. Şöyle 2004 yılı Beşiktaş.
Evet.
Sergen Galatasaray'da da forma giydi.
Çok güzel.
Acaba Sergen'in Galatasaraylı formasıyla da hali var mı? Merak ettim.
Evet, çıkabilir.
Evet.
Şimdi yeni nesil mekanik.
Evet.
Oo, bak burada.
Evet, öyle tut, hiç açma. Bakalım tam.
Tahmin et kardeşim.
Pele.
Pele dedi.
Pele.
Zico Messi.
Zico, Messi. Evet, sen tahmin et bakalım.
Roberto Carlos. Ve ah be.
Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo.
Evet, şöyle Messi, sana Messi çıktı.
Belki de Ronaldo.
Berk'e de Ronaldo çıktı. Evet, halbuki Berk Messi'ci, Enes Ronaldo'cu.
Evet.
Tam tersi.
Evet, tahmin et kardeşim.
Ronaldo, Ronaldo. İki Ronaldo.
Ve Messi Roberto Carlos Zico.
Ah be Berk. <laughs> Bu sefer sen arda arda çıkarttın. Şimdi o da aynısını çıkarabilir bak arda arda.
Ronaldo Ronaldo Moreno diyorum. Ve ah
Oo! <laughs>
Oo.
be.
Bu sefer o senin çıkarttığından Messi, Zico, Roberto Carlos.
Aklımdan geçti.
Evet, şöyle.
Evet.
Şimdi mekanik adamlar.
Bence çok ilginç oldu.
Şimdi sporcu
Mekanik.
Yo, sporcu.
ikinci devre normal mi?
Evet.
Sporcu normal.
Evet.
Evet, bu sporcunun hologramın son transferleri bekliyoruz, arıyoruz.
Arıyoruz. Evet.
Eğer çıkarsa hemen alacağız.
Sen söyle.
Evet, söyle kardeşim.
Biz sen söyle.
Tamam, önce sen söyle.
Hatta Bellingham diyorum. Ve ah
Evet, bu
Evet.
be.
Dybala, bu kartta Bellingham çok çıkıyor.
Evet. Evet, çok çıkıyor.
Berk, evet sana bir tüyo verdim ama.
Evet.
Evet Berk, tahmin edebilirsin.
Şöyle
Jamal Musiala.
ve Mbappe.
Mbappe çıktı, Lukaku çıktı.
Bu Mbappe bize uzun zamandır çıkmıyordu. Şimdi bu kutuda çok çıkıyor bu fotoğrafı.
Evet.
Çok güzel. Bunun hologramı da çıkmıştı.
Evet. Evet, çok güzeldi. İkili kartta mıydı?
Evet. Şimdi sen tahmin et bakalım.
Evet. Mbappe. Ve ah
Arda Güler.
Oo, Arda Güler.
be.
Evet. Bakalım bu şimdi yeni mekanikte bu Arda Güler'i bugün Real Madrid halini bulabilecek miyiz?
Bulabilecek miyiz?
Evet.
Tahmin et kardeşim.
Yine Jamal Musiala.
Ve hadi ah be.
Çok ilginç bir... Oo, yaklaştın.
Kurtardım.
Evet, Grealish çıktı. Bu kartta Jamal Musiala çok çıkıyor. Berk biliyor. Ona
Şimdi
Evet.
göre tahminde bulun.
sporcu ikinci devre son transferimiz.
Hadi bakalım son transfer çıkacak mı? Bir arkadaş yazmış.
Evet.
Abi biz de çıktık demiş. Son transfer belki bizde de çıkar.
Evet, birçok arkadaş yanlış diyor. Evet.
Bakalım bizde çıkacak mı bugün? Tahmin edin.
1, 1, 2, 3. Tahmin et kardeşim.
Tuttu.
Grealish.
Ve Vinicius Junior.
Grealish. Vinicius Junior. Sen tahmin et. Diego Rossi.
Yine Vinicius Junior diyorum çünkü bunda ağırlıklı.
Oo ama.
Ah, Arda Güler, bu yalan.
Evet, Haaland, Arda Güler. Bakın son transfer diyor ama Arda Güler'in Fenerbahçe hali çıktı. Yani çok ilginç arkadaşlar. Bize denk gelmedi.
Evet, şimdi kartları düzenleyelim.
Evet.
Şöyle tahmin ediyorum. Vinicius Junior diyorum yine.
Maldini Ronaldo.
Aa.
Evet. Maldini, Ronaldo.
Evet, şöyle tahmin et kardeşim.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
Ve Jack Grealish.
Evet. O Vinicius Junior çıksaydı çok güzel olurdu.
Fener.
Sen tahmin et.
Ben Jack Junior'dan ayrılmayacağım.
Evet.
Aç bakalım.
Vinicius Junior.
Maldini Ronaldo.
Oo, ah be, belki böyle bir huyu var aslında Enes, böyle tahminde bulunabilirdin.
Oo, çok güzel. Evet.
Arda arda kartlar çıkartma gibi şöyle.
Evet. Evet. Tahmin et kardeşim.
Vinicius Junior.
Ve ah be.
Oo, bildi. Bir dakika, bir dakika. Bir gösterelim ya. Bildi ya. Bildi. Evet, Vinicius Junior. Şu kartların hepsini alıyoruz. Şöyle şu
Evet.
Ganimetler geliyor.
ganimetleri, hatta şöyle şu ganimetleri şöyle alalım. Şu Mbappe'yi de alalım.
Evet.
Zlatan'ı da alalım. Drogba, Alex. Of, bayağı da kart varmış sende ya. Şöyle Messi'ler. Şu ganimetlerin senin şurada dursun.
Enes'in evet.
Evet. Daha kartlar bitmedi.
Evet. Şöyle.
Belki Enes bir tahminde bulunabilir.
Oy.
Biraz yavaş. Şurada dursun. Evet.
Tahmin et.
Arda Güler Real Madrid.
Ve Messi, İbrahimovic.
Oo, bir dakika, pardon. Pardon, bir dakika. İbrahimovic, Messi, Mr.
İlk defa yan yana.
Orsic. Evet, ilk defa yan yana çıktı.
Evet.
İkisi de Barcelona hali.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Bir de Beckham dedi.
Beckham. Ve ah.
Oo, Van Basten, Gullit, Lewandowski.
Lewandowski, Gullit, Van Basten.
Tahmin et kardeşim. Şöyle.
Messi diyorum.
Messi dedi.
Ve Mbappe.
Ah. Mbappe, Ruben Dias.
Evet.
Son transfer burada belki şey çıkabilir.
Belki
Bakın Messi, İlkay, Arda,
Şöyle. Şöyle bekliyorum. Şöyle düşüneyim, düşüneyim. Berk ne çıkarttı, belki ondan gidebilirim. Lewandowski diyorum yani oradaki. Ve o.
Pele.
Pele. Of. Bak zor bir, hiç aklına gelmedi değil mi?
Evet.
Berk bu Pele çıkarabilir. Bugün baksana bayağı şanslı. Neler var? Ronaldo'lar, Messi'ler, Haaland'lar, Mbappe'ler, Arda'lar. Bir eksik Pele'ydi. Pele de geldi. Bir de Maradona lazım şimdi.
Evet, tahmin et kardeşim.
Ne? Bu Ronaldo diyorum.
Ve İbrahimovic Messi.
Ah be, güzel bir tahminde bulunabilir.
Aa, bunu tahmin etmeliyim.
Eğer bunu tahmin edersen son dakika golü olur.
Van Basten.
Ronaldo, Puskas,
O
Oo,
Nkunku.
Puskas.
Puskas, Nkunku. Yeni takım Nkunku'nun.
Evet. Nkunku yeni takımı ve Puskas.
Evet.
Bugün Berk'te yok yok ya. Berk'te yok yok.
Evet.
Şuna bak.
Puskas, Pele.
Puskas, Van Basten, Gullit. Futbolun tüm efsaneleri bugün Berk'te. Evet. Şöyle gösterelim.
Evet.
Gerçekten Berk bugün çok güzel futbolcular çıkarttı. Messi, Ronaldo, Arda.
Evet.
Mbappe.
Ben de iki Barcelona.
Evet, sende 3 tane kart kaldı şöyle.
Ama
Evet.
Evet.
Bence kazananı zaten hem kadro olarak Berk üstün.
Evet.
Puskas, Pele, Ronaldo, Messi.
Ronaldo. Evet. Tek Maradona yok.
Neredeyse her kartta Ronaldo'yu buldu ya.
Evet.
Burada var, burada var.
Evet.
Burada var. Şöyle gösterelim.
Mekanikte var.
Bir de Ronaldo ikişer tane buldu yani. Birer tane de değil.
Evet.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bakın Mbappe, Puskas 99.
Evet.
Oo.
Şöyle şimdi bu kartlar bana kalan kartlar.
Evet.
Benim yerime bu kartı sen aç. Bu kartı sen aç.
Onları tahmin edecek miyiz?
Ben tahmin edeceğim. Benim kartlarım ya.
Ha. Bilirsen ne olacak?
Bütün kartları ben alacağım.
Tamam o zaman tahmin et babacığım.
Burada mı?
Evet.
Icardi diyorum.
Ve Modric, Lewandowski.
Abi Lewandowski.
Bak baba, bantlı baba son transfer değil.
Burada bir dakika. Arda.
Ve
Beckham.
Ah be.
ama son transfer değildi baba bu.
Öyle mi?
Bantlıydı.
Ah be, bilsem. Gerçi yine bunu tahmin etmeyecektim.
Evet.
Son transfer olmasaydı Lewandowski diyecektim. Evet.
Evet.
Bunlar benim şansıma çıkanlar.
Evet.
Bence güzel futbolcular çıktı. Çok.
Kardeşimi tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Bilin bakalım bu kartta ne var oyununu sevdiyseniz like atın, yorum yazın.
Evet. Like atın, yorumda yazın, abone olun arkadaşlar bir de.
Evet, yorumlarda da bakalım kim hangi kartı hangi şeyde dakikada saniyede bildi, onu yorumlara yazsınlar.
Evet arkadaşlar.
Ben merak ediyorum ya, Puskas'ı Pele'yi bilen oldu mu?
Evet.
Gullit.
Yani mesela Puskas çıkmadan önce Puskas diyen Oldu mu? Bilen oldu mu?
Baba bu üçlü bize hiç yoktu. Lewandowski Puskas çıkıyordu.
Zaten yok.
Evet.
Ronaldo Puskas Nkunku. Bir de yeni takım hali.
Evet, bu kart yeni ya. O yüzden bu üçlüyü yeni yapmışlar.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Bu Pele bizim ikinci.
Puskas çıkaracağı hiç aklıma gelmezdi kardeşimin.
Evet, şöyle göstereyim hatta. Evet, çok güzel bir kart çıktı.
Macaristan'ın efsanesi.
Pele, Puskas. İkisi de yeni transferlerde çıktı.
Evet.
Diziliş de ona göre mesela Firmino Al Ahli'de çıkıyor.
Evet.
Ruben Neves Al Hilal'de çıkıyor. Evet. Nkunku Chelsea'de.
Evet. Şöyle o zaman.
Van Basten'i de gösterelim. Gullit, iki Hollandalı efsane.
Evet.
Ronaldo'lar, Messi. Messi'nin şey çıkmadı ama son transfer çıkmadı.
Evet.
Bir dakika, son transfer Messi çıkmadıysa ben bir tane Messi alabilir miyim? Çekeyim. Messi alabilir miyim dedim.
Ben.
Acaba Messi mi çıkacak? Şöyle, bu değil değil mi? Yok.
Evet, o da şu baba. Evet.
Pardon. Şuradan şöyle bir tane seçtim.
Ben açayım baba.
Bir tane de sen aç bakalım. Messi'yi bulmadan kapatmayalım diye şey yaptım.
Evet.
Bunlar ben tahmin ediyorum Messi diyorum.
Hadi Messi gel.
İkisinden de Messi bekliyorum. İkiniz de aynı anda açın.
O zaman bir köşeye Mendy.
Lewandowski kurtardım.
Of be, bulamadık.
Hayır, burada şey yoktu zaten. Babam tahmin etti.
Evet. Bu Mendy'nin El Ahli yeni transfer. Son transfer.
Evet.
Morata Atletico Madrid. Evet. Gullit.
Berk'te de
Bana da çıkmadı. Messi'yi bulamadık. Belki bir dahaki videoda.
evet. Da buluruz.
Çünkü bir önceki videoda ne yapmıştık?
Evet.
Messi Arda Güler yan yana çıkmıştı son transfer haliyle.
Evet, o çok güzeldi.
İzlemeyenler o videoyu da izleyebilirler.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bu kartta hangi futbolcu var oyunu bugün
Bugün
Kart açılmış.
kazananı Berk.
bitirdik. Berk.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Evet. O zaman bugünlük
O zaman kart açılımımız bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.